Vay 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 vay. Kimleri görüyorum ya? Özledin mi beni?
Ne arıyorsun lan sen burada?
Nasıl ya? Burası böyle umumi açık mekan değil mi? Güzel dermiş ha. E paran varsa gelirsin burada yersin, içersin, eğlenirsin. Dertlenirsin artık nasıl bir derdin varsa.
Lan oğlum senin yediğin dayaklar yetmedi mi sana? Dersini almamışsın tam. Peki.
Hiç tavsiye etmem. Sen de benim konuşacaklarım var. Biraz dışarı gelsene.
Yürü.
Takıl peşime.
Ah Tayloş ah. Ne yaptın? Tek başına korktun da bu yarmaları mı taktın peşine? Ha? Ne yapacaksınız oğlum? Beni mi döveceksiniz? <laughs> Ya sen ne komik çocukmuşsun ya. Ha?
Estağfurullah, biz öyle insanlar mıyız Ferit Bey? Hele koskoca Ferit Korhan'a dokunacak kadar haşa.
Uzatma lan hadi. Ne söyleyeceksen söyle hadi.
Bir saniye. Şöyle bir şey düşündüm. İlk birlik, ilk birliktelik olmaz mı? Hmm. Şöyle toparlayayım. Erkekliğe ilk adımını evin hizmetçisiyle atan ünlü çapkın kim? Hizmetçinin şok edici itirafları. Korhanların sırları birer birer ortaya çıkıyor. Dadadan. Nasıl haber? On numara, kabul et.
On numara haber. Aferin lan sana. İyi haber yakalamışsın. Aferin. Değişmişsin sen. Bravo. Ne yapacağım bu haberle? E artık seni magazin müdürü falan yaparlar ha Taylan. Ben de tutarım senin elinden. Ne dersin?
Ama siz de bayağı değişmişsiniz ve gelişmişsiniz Ferit Bey. Normal şartlarda şöyle yapıp şak diye bir tane vurmanız lazım ama kol bozuk herhalde. Ya da bizim çocuklardan mı ürktünüz?
Ah Taylan ah.
Sen beni bunca zaman tanıyamadın mı Taylan? Ben kimseden korkmam oğlum. Allah'tan başka hiç kimseden korkmam. Hele senin gibi üç kuruşa satılmış heriflerden hiç korkmam. Taylan, Taylan. Ne yapacak oğlum bunlar bana? Ne yapacak? En fazla iki dayak atarlar, yarın geçer. Ne yapacaklar? Ha, gerçi bunlarda da pek dayak atacak yürek yok. Ha Taylan? Tıpkı senin gibi. Korkan tekiler. Ama ben korkmam oğlum. Anladın mı? Korkmam. Sen, sen şimdi ne yap biliyor musun? Sana bu haberi kim yaptırıyorsa ve sana bunun için ne kadar para verdiyse onu git çatır çutur gönül rahatlığıyla ye. Ye ama. Ama ona de ki Ferit Korhan'ın sana selam varmış. Onu böyle ıvır zıvırlarla korkutamazmışız de. Elinizden geleni ardınıza koymayın. Yapın haberinizi. Hadi bakalım. Hadi iyi geceler.
İfakat. İfakat yengene bu durumu anlat. O ne demek istediğimi anlar. Dikkat etsin de aşağı düşmesin dedi de.